Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar, ben Melis, yani Sevimli Panda. Bugün sizlerle ne yapıyoruz biliyorsunuz mu? Ayanıyor muyum ben? Ben niye ayanıyorum? Allah Allah kötü kıyalı. Kötü kıyaldan kaçacağız arkadaşlar. Kötü kıyaldan kaçacağız. Şunun tipine bakalım önce bir. Tipe bak be. Oo, üzümler müzümler. Korkunç pislik seni. İğrenç tipe bakar mısınız? Şu tipe bakın bir, şu tipe bir bakın. Şu tipe bir bakın, Allah kahretmesin. Şurada bir taç gördüm. Benim bana ne? Ne yapıyoruz burada, butona falan basıyoruz. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Pıtladı pıtladı kalktı bu ha. Tipe bak. Allah aşağı yine uyudu. Allah çala. Uyuma bana ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bizi zindana mı attınız lan siz? Allah'ım. Allah'ım. Buradan nasıl, nasıl atlayayım lan ben, bir saniye duyun. Kendi adım yok burada. Buradaymışım. Tamam, buradan böyle atlayayım ben de. Oğlum siz kötüyseniz ben sizden de kötüyüm lan. O ne ya, orada bir şey mi var? Kanka sen iyi misin? İyi misin oğlum? Allah'ım yardımcınız olsun ya. Lan şurada bir taç var vallahi. Belki bir işe yarar. Belki bir işe yarar. Vallahi ne işe yaradığını bilmiyorum ama alıyorum vallahi arkadaşlar. Of of of. Tamam, ben de tekrar geçeyim. Gerçekten dinlenmiyorsun. Hı. Sen de zaten her şeyi biliyorsun ya. Oğlum yapma bunu. Bunu yapma. Evet canlarım.
Zor olsa gerçekten bu yeri de geçtik. Bu yeri de geçtim. Şöyle bakalım bir etrafımızda bir şeyler falan var mı? Taç falan var mı? Evet, bu bir kapıda kırıyorum. Pat! Pat küt pat küt. Kıydım. Burada bir şeyler var, hissediyorum. Hissediyorum burada bir şeyler var kesin. Bakın da görün. Bakın da görün. Neyi açtık lan biz? Ne oluyor? Allah şalak muhafızı, sen beni mi kovalıyorsun? Ben çoktan kaçayım oğlum, çoktan kaçayım. İşte bu. Ne oldu çalak? Bu ne ya? Her taraf kapı ya. Her taraf kapı. Olmaz ki. Bakalım burada. Neler var, neler var, neler var. Bu ne ya? Neyse bilmiyorum arkadaşlar, bu taş gibi bir şey. İşte burada. Orada bir şey mi var? Orada bir şey var. Taç var. İşte bu. Bunu da aldık. Sen niye beni takip ediyorsun oğlum? Siz niye beni takip ediyorsunuz lan? Allah'ım kahretmesin. Kafama bakın neye neye düştü. Tamam. Şimdi oradan ben tacımı aldım. Gerisi beni ilgilendirmez. İşte bu. Şimdi buraya güzelce atladık mı? Bu ne ya? Oğlum iki tane buton var. Bu yaşı gerçekten çok uzun. Önce buraya gideceğim. Ne yapayım? Önce buraya gitmek istiyorum. Bir sakin olun arkadaşlarım. Lütfen sakin olun. Bunlar sakin olmuyor ki. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Kahretmesin. Bu yaşı gerçekten çok zor. Oğlum manyak mısın sen? Dokunmuyorum zaten. Siz beni zorla şey yapıyorsunuz. Ya bu nasıl bir kötü kıyan işte, ne olacak? Hayır arkadaşlar, şunlara gerek var mıydı? Zaten bu yaşı geçmesi zor bir yer. Benim de adım en sonunda yazıyor niyeyse. Yani benim adımı bir kere en başa yazın, ne olacak? Tamam, ben de bu tarafı bu sefer burayı açacağım.
Oğlum ne oluyor lan? Bu ne arkadaşlar? Sesi duyuyorsunuz değil mi? Lan sen manyak mısın? Allah kahretmesin, nereden düştüm lan ben buraya? Ona da basmaya gideceğiz mecbur. Of! Ya şu manda bir susmuyor, bu ne ya? Oraya gittikten sonra da bu sefer de oraya gideceğiz. Oğlum yapma. Evet canlarım. Zor da olsa buraya da geldim valla. Kafayı yiyecektim ya. Lan bastım ya. E buradan sonra ne olacak? Yani geri dönüp oraya mı gideceğim? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Vallahi çok saçmalık yani. Hayır, şu yaşı mal gibi arkadaşlar. Olmaz ki. Tamam, çok şükür burada lazer mazer lav mav yok. Buradan bastık mı karşıdayız. Bakalım şuralarda bir şey var mı? Şunu, şu ne ya? Bunu kim yaptı ya? Bir de gerçekten ses çıkartıyor. Ben anlamadım ki. Vallahi anlamadım. Artık neyse. Oğlum bu ne lan? Allah cezanı vermesin kral senin. Biz burayı nasıl geçelim? Bu yaşı çok dar. Atlayamıyoruz ki.
Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl? Baştan mı başladık? Geç ben orayı açtım ya. Tamam bir dakika durun, sakin olun. Bir an, bir an dedim ki butonunu tekrar açacağım zannettim. Ödüm koptu vallahi. Vallahi ödüm koptu. İşte bu. Hızlı hızlı geçeceksin böyle. Hızlı hızlı geçeceksin. De bu yaşını nasıl yapacağız ben onu anlamadım vallahi. Buradan her türlü biz bu yayı geçemeyiz arkadaşlar. Biz bu yayı her türlü geçemeyiz. Bu korkunç ve çirkin kötü kraldan kaçamadık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve iyi seyirler diliyorum. Yorumlara yazın, bunu tekrardan oynayalım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın, vallahi geçemiyorum saatlerdir. Tamam mı? Sizleri seviyorum ve iyi seyirler diliyorum. Bay bay arkadaşlar. Bay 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 bay. Kötü kıyar bizi mahvetti. Bay bay.